Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bugünkü sohbetimizde kardeşlerim keramet göstermek ve tasarruf etmek nedir anlamında inşallah büyüklerin de himmetleriyle sohbet edeceğiz. Kadiri mutlak olan Cenab-ı Allah bir şeyi murad ettiği zaman ona kün yani ol der ve o işte gerçekleşir. Buna rağmen Allahu Teala bazı hadiselerin tasarrufunu bir takım kullarına tevdi eylemiştir kardeşlerim. Mesela buna örnek verelim. Meleklerden Cebrail aleyhisselam vahiy peygamberlere bildirmekle, Mikail aleyhisselam tabiat hadiselerini sevk ve idare etmekle, Azrail aleyhisselam canlıların canını almakla, İsrafil aleyhisselam ise sura üflemekle vazifelendirilmişlerdir. Elbette ki Cenab-ı Allah kardeşlerim bu vazifeleri o meleklere gerek olmaksızın doğrudan doğruya da kendi zat-ı ilahisiyle gerçekleştirebilirdi. Fakat Allah Teala ilahi iradesiyle onlara böyle bir vazife ve yetki vermiştir. Meleklerin güç ve kudreti de esasen Cenab-ı Allah'ın kudretindendir. O gücü onlara veren yine Yüce Allah'tır kardeşlerim. Allah Teala peygamberlerine bazı tasarruf yetkiler vermiş. Bunların arasında mesela örnekleyelim şimdi bunu. Süleyman Aleyhisselam'ın hayvanatın dillerini bilmesi, rüzgarlara ve cinlere hükmetmesi meşhurdur. Bilinir yani çoğu müminler tarafından. Peygamberlerin imamı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de pek çok müstesna selahiyetler ona da lütuf edildi kardeşlerim. Onun ümmetinin seçkinlerinden bazıları da bu lütuflardan Cenab-ı Hakk'ın verdiği kadar hissedar olmuşlardır. Mesela örneğin Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sırrı Ahmed el-Rufai ve Şah-ı Nakşibend Kaddesallahu sırrı gibi bazı büyük velilerin gerek hayatlarında ve gerekse vefatlarından sonra da bazı tasarruflarda bulunduğu sık sık nakledilir ve onlarca da şahitlik olunmaktadır kardeşlerim. Tasarruf herhangi bir fertte kendi iradesiyle olmayıp aynen bütün olaylarda olduğu gibi Allah-u Teala'nın Halık sıfatını tecelli ettirerek o olaya dahil olmasıyladır. Tasarrufa mesela örnek olarak bir velinin talebesini manen kendinden uzak bir yerde de olsa yetiştirebilmesini örnek verebiliriz tasarruf etmeye kardeşlerim. Yine tasarrufun bir çeşidi olan kerametler Cenab-ı Hakk'ın bir ikramı olarak kamil bir iman, marifet ve takva neticesinde veli kullarda zuhur eden ve tabiat kanunlarıyla da izah edilemeyen fizik ötesi harikulade hallerdir. Ehlullah nazarında esas keramet ise bir insanın istikamet üzere yaşamasıdır.
E, bunu daha efdal tutarlar kardeşlerim. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri Kuddise Sırrul Aziz, istikamet ve gayret, yani kişideki ibadetlerin istikamete girmesi ve bu uğurda gayret etmesi sayısız keşif ve kerametten efdaldır. Ayrıca bilinmelidir ki keşif ve keramet dinin emirlerine riayeti artırmaya vesile olmuyorsa bela ve fitneden başka bir şey değildir buyurmuşlar kardeşlerim. Yani mesela bir insan bir keramet görüyor, harikulade bir hal görüyor ama onun gördüğü bu hal onun Allah'ın emirlerini artırmaya vesile olamıyorsa o gördüğü bela ve fitneden başka bir şey değildir buyurarak haddi zatında önemli bir konuya da ne yapıyor kardeşlerim? Değinmiş oluyor. Evliyadan zuhur eden kerametler iki kısım kardeşlerim. Bunlardan manevi olan ilim, ahlak, ibadet, marifet ve takvada mesafe kat edip manen seviye alarak emrolunduğun gibi tam bir istikamet üzere ol. Hud suresi yüz on ikinci ayeti kerimesinden bir hisse alabilmektir. Yani bu nedir o zaman? İstikamettir kardeşlerim. Kullukta istikamettir. Sözleri hikmetle ve irşatla dolu olan bu velilerin insanları hatalarına karşı ikaz etmek için söylediği sözlerden bile kimseler incinmez ve de kırılmaz. Allah Teala bunu ancak seçtiği bazı kullarına ihsan ediyor kardeşlerim. Peki görülebilen keramet nedir? Bir önceki manevi kerametti. Görülebilen keramet nedir? Mesela diyelim ki buna tayyi mekan, ortada bulunmayan eşyayı göz önüne getirebilmek, vahşi hayvanlara iş gördürme vesaire gibi madde aleminde meydana gelen harikulade hallerdir. Demek ki görülebilen kerametlere örneklediğimizde. Her ne kadar insanlar bu keramet türünden ikincisine rağbet ederse de, yani görülebilen harikulade hallere rağbet ederse de aslında makbul olan ilkidir. Zira tasavvuf ehli ittifak etmişler ki kardeşlerim, büyüklerimiz en büyük kerametin istikamet olduğunu buyuruyorlar. İstikamet üzere olmayan bir müridin çırpınışı ise boşunadır diye mübarekler ne yapmışlar? Buyurmuşlar. Peki kerametlerin gayesi nedir kardeşlerim? Bir insan neden keramet görür? Ulvi bir gayesi var bunun aslında. Bu da gören kişiyi, kerameti gören kişiyi şok tesiriyle istikamete ve imana yönlendirmektir. Bakın nedir? Şok tesiriyle istikamete ve imana yönlendirmektir. Gerçek bir kerametin umumiyetle şu neticeler oluyor kardeşlerim. Yani bir insan keramet mesela gördü. Diyelim ki nedir o? Nefsi edeplendirmesi, Kalbin çirkin huy ve yönelmelerden temizlenerek feyzi ilahi ile huzuru elde etmesi, sırların ve hikmetlerin kalbe ayan olması. Demek ki o zaman kerametler eğer bir insanda görülüyorsa maksat bu. Yani o kerametin sonucunda insan bu noktaya gelecek. Mevlana Hazretlerinin Kaddesallahu Sırrar Aliye Mesnevisinde şöyle bir kıssa zikrediliyor kardeşlerim. Bir gün e, Hazreti İsa Aleyhisselam bir kimse ile yol arkadaşı oluyor. Beraber giderlerken bu kimse bir köşede bazı kemikler görmüş ve Hazreti İsa'ya yalvarmış. Diyor ya İsa, ne olur ya İsa, bildiğin ismi azamı bana öğret de bu kemikleri diriltip kaldırayım senin yaptığın gibi. Hazreti İsa Aleyhisselam diyor ki o iş senin kârın değil. Yani bunu söyleyen öyle söylüyor. İsmi azamı okuyup ölüyü diriltmek için yağmurlardan daha temiz bir nefes sahibi, kullukta meleklerden daha anlayışlı bir kişi olmak gerek. İsmi azam pak bir lisan ve temiz bir kalp ister diyor. Yani öyle bir kimse ki nefsi haram ile alakalı olmasın ve melekler gibi isyan ve günahtan temiz olsun. Çünkü bir kimsenin nefsi temiz olursa o kimsenin duası makbul olur. Hak Teala o kimseyi hazinelerine muhatap eyler o zaman. Mesela farz edelim ki sen Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asasını elinde tutabilirsin örnek olarak. Fakat Musa'daki kuvvet sende var mı ki onu ejderha yapabilesin ve onu zapta kadir olabilesin. Hatta Musa Aleyhisselam'ın asası ejderha olunca kendisi bile korkmuştu. Cenab-ı Hak ona korkma ya Musa, Neml suresi onuncu ayet-i kerime buyurmuştu. İşte bunun gibi sen de İsa'nın nefesi yokken ismi azamı okuyup ezberlemenin sana ne faydası olur ki dediği. Allah Celle Celaluhu kendisine ismi azamını bildirdiği ve Yüce Kitabımızda da Belam bin Baura bir e, kıssa olarak bildirilen bu Belam bin Baura'nın düştüğü hazin akıbet bu anlamda ibretlidir kardeşlerim. Bu zat İsrailoğulları içerisinde alim veli biri olarak bilinen biriydi. Fakat sonradan kibir ve dünyaya aldanma neticesinde o yüksek halini kaybetti. Hatta imansız olarak öldü kardeşlerim. İbret-i alemdir Belam bin Baura kıssası. Keramet sahibi bir veliye aşırı iltifat etmek. Bu sebeple son derece mahsurlu ve tehlikeli görülüyor kardeşlerim.
Yani kendisinde kerametler zuhur eden velilere aşırı iltifat ki bu biraz günümüzün tasavvuf ehlinde fazlaca olan bir şey. Sanki bunlar böyle ölçü gibi falan sunuluyor. Son derece mahsurlu ve tehlikeli görülmüş. O hak dostları gayet iyi bilirler ki peygamberlerden aleyhisselam başka hiç kimse teminat altında değildir. Kimi insan var cehenneme bir karış kalmışken cennete giriveriyor. Kimisi de cennete bir karış kala cehenneme yuvarlanıveriyor. Hal öyle olunca kimin ne garantisi olabilir ki? O halde her mümin yakın ölüm gelinceye kadar Rabbine kulluk et. Hicr suresi doksan dokuzuncu ayet-i kerimesinde buyruluyor ve bunu bizim hayat düsturu etmemiz lazım kardeşlerim. Nitekim kerametin Kur'an'daki delillerinden bir birkaç örnekleme yapalım. Yani Kur'an'da keramet konusuyla alakalı. Şimdi inşallah mesela Neml suresi ayeti kerime kırk. Süleyman Aleyhisselam Vezir-i Asaf Sebe Meliki Belkıs'ın tahtı hakkında göz açıp kapayıncaya kadar onu sana getiririm demiş ve bu da gerçekleşmiştir kardeşlerim Allah'ın kudretiyle. Yine Zekeriya Aleyhisselam mabede kapanıp ibadetle meşgul olan Hazreti Meryem'in Allah sırrını âli etsin bakmakla mükellef kılınmıştı. Fakat mabede her girdiğinde Hazreti Meryem'in yanında çeşitli rızıklar görüyordu. Bunun hikmetini öğrenmek için Hazreti Meryem'e dedi ki, bu rızıklar sana nereden geliyor diye sormuş. Hazreti Meryem Allah katından Ali İmran otuz yedi diye cevap vermişti kardeşlerim. Rivayete göre Ömer radıyallahu teala anha bir gün minberde halka hutbe verirken ya Sariye dağa dağa diye seslenmiş. Hutbedeki mevzu ile hiç alakası olmayan bu sözü söylediği sırada Sariye uzak bir yerde Medine'de bir aylık mesafede Allah düşmanlarıyla harp etmekteydi. Fakat Allah Celle Celaluhu Hazreti Ömer'in sesini Sariye'ye ne yaptı? Duyurdu kudreti ilahisiyle. Buna benzer misaller sahabe devrinde de çok da fazla olmuştur kardeşler. Şimdi tabi bunlar anlatmışken bir de bunun zıttı olan kafir, fasık ve veli olmadığı halde velilik taslayan bazı şahıslardan evliyanın kerametine benzer bir takım harikalar olabilir. Meydana gelen bu harikalara da istidraç denilmiştir. Bunu da tabii ki bilmek lazım. Böyle haller ruhtaki bazı kabiliyetleri din dışı bir takım tesirlerle açığa çıkartmak mümkün. Mesela Hint fakirleri de ekseriye aç kalmak, ve hayvani gıda yememek yoluyla mesela ruhi kuvvete ulaşabiliyorlar. Ama bunlar iman sahibi değil. Bazen de bu sihir veya cinnilerin hizmetçi kullanmak suretiyle vaki olabiliyor bu tür istidraçlar. Bu gibi fevkaladeliklerin kerametten farkını anlayabilmek de ilim gerektiriyor kardeşlerim. Fakat şu kadarını söyleyelim ki böylelerin hayatında takva olmaz. Bunlar sünnet-i Resulullah'a ittibada inatçıdırlar. İlk dikkat edilecek nokta da budur. Yani eğer bir kişide harikulade haller oluyor, sünnetten alakası yok, kullukla alakalı ciddi sıkıntıları var, sorunları var ya da efendim bir de daha da ileri tamamen inançsız yani. Biraz önce Hint fakirlerinde de olduğu gibi. Nitekim kardeşlerim Cüneyd-i Bağdadi Kaddesallahu sırrı bir kişiyi havada uçarken görseniz hali kitap ve sünnete uymuyorsa bu bir istidraçtır buyurmuş. Demek ki ibadet olacak, iman olacak, ihlas olacak, Allah'ın aşkı olacak, muhabbetullah olacak. Eğer bunlar yoksa kişide havada da uçsa bir önemi yok kardeşlerim. Firavun da mesela bu anlamda istidraç sahibi olanlardan biriydi. Bakın ben Allah'ım diyen Firavun yani. dört yüz senelik ömrü boyunca bir baş ağrısı bile duymuyor kardeşlerim. Olaya bakın. Dişleri dahi eksilmiyor. Yokuş aşağı inerken atının ön ayakları arkayı eşitlensin diye uzardı yani. İstidraç kafir ve fasığa gurur ve kibir verir. Akıbetini daha beter hale getirir. Musa aleyhissalatü vesselam Kızıldeniz'e asasını vurup Allah'ın izniyle yol haline getirince arkasından kovalayan Firavun askerlerine dedi ki dönerek, bakın celaletimden deniz yol haline geldi. Halbuki o yola girince yol yine denize yani birleşti, inkılap eyledi. Firavun askerleriyle beraber helak oldu. Yani Hazreti Musa'nın zuhur eden mucizesini bile kibirinden kendine ne yapıyordu? Mal ediyordu. Kardeşlerim, veliler bir kısım insanların iradelerine yön vermek maksadıyla ishar ettikleri tasarruf ve kerametler tabi oldukları peygamberlerin bereketiyledir bunlar. Ve aynı zamanda onun mucizelerinin bir nevi de devamı gibidir bunlar. İnsanın cüz'i iradesini tamamen devre dışı bırakmayacak bir şekilde iradeye etki ve tesir, hayra yönlendirme anlamında demek ki tasarruf edebiliyorlar kardeşlerim. Ama tabii buradan Onlar bize tasarruf edecekler. Benim cüz'i iradem tamamen devre dışı kalacak. Evliyalar bizi yönetip yönlendirsin. Onu da öyle anlamayalım. Yön verebilirler, yönlendirebilirler ama insan kendi cüz'i iradesiyle ne yapıyor kardeşlerim? Mükellef kılınıyor. İnsanın Kur'an'da halife kılınması anlatılmaktadır kardeşlerim. En'am yüz altmış beşinci ayeti kerimede o yüce Allah sizi yeryüzünde halifeler kıldı. Gerçek peygamberlerde zuhur eden tasarruf ve mucizeler, gerekse evliyada görülen tasarruf ve kerametler, insanın bu halife olma sırrının bir tecellisidir. Allah Celle Celaluhu biz insanlara bunu layık görmüş kardeşler. İşte yarattığı insanlardan mucizelerin ve kerametlerin zuhur etmesi de böyle oluyor kardeşlerim. Çanakkale muharebelerinin pek şiddetlendiği bir hengamede binbaşı Lütfü Bey, yetiş ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kitabın elden gidiyor diyerek feryat ediyor kardeşlerim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istimdat ediyordu. Allah Resulü'nden ihlas ve samimiyetle talep edilen bu yardımın ne şekilde tezahür ettiğini, istenilen o manevi yardımın aşağıdaki vakıa net bir suretle teyit ediyor. Nitekim İngiliz generali Hamilton'un Çanakkale yenilgisi üzerine söylediği bir söz var. Bakın ne diyor o? Bizi Türklerin maddi gücü değil, manevi gücü mağlup etmiştir. Çünkü onların atacak bir barudu bile kalmamıştı. Fakat biz gökten inen güçleri müşahede ettik diyor kardeşler. İtiraf ediyor bunu. Yukarıdaki ifadelerin adeta bir şahidi gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin istimdat ederek İslam ordusuna yetişmesi sonucunda o öyle diyor. Fakat diyor ki o general, biz gökten inen güçleri müşahede ettik diyor. iki yüz bin askerin gökten inen bir bulutta kaybolduğu tarihi belgelerde kayıtlı kardeşlerim. Gökten inen bir bulutun içinde iki yüz bin asker kayboldu kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den medet istemek, Allah'ın peygamberi ve Yüce Allah'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatırına oraya etmiş olduğu bir manevi yardım. Kardeşlerim, bu sohbetten sonuç olarak tasavvufa yeni giren bazı müritlerin ısrarla keramet görmeyi arzu ettikleri duyuluyor. Bu çok söyleniyor. Aslında en büyük keramet zaten kendilerinde görülüyor.
Daha düne kadar İslam'la alakaları ne kadardı? Şimdi ise kul olduklarını anladılar. Bu Allah'ın izniyle evliyanın zaten üzerlerinde zuhur eden bir kerametidir. Yani biz kendimiz bir keramet oluyoruz Allah'ın yoluna döndüğümüz için. Hayatın değiştiği için. yüz seksen derece tersine döndüğün için. En büyük keramet senin kendin gibisin. İnsanın gayipten bir keramet görmesi, bu o kerameti gördükten sonra eğer tövbesini bozar da yoldan çıkarsa, bakın dikkat edin buna, hiç keramet görmeyenden daha kötü durumlara düşmesinden korkulur kardeşlerim. Korkulur bakın. Her nimetin ayrı bir suali olacaktır demek ki. Bizler keramet görmeyi istememeliyiz. Buna rağmen görürsek demek ki bizim daha fazla ihtiyacımız olduğundandır. Kendimizi daha da muhtaç hissedip tövbemizi ve kulluğumuzu daha da artırmalıyız kardeşlerim. Allahu Teala'ya emanet olunuz inşallah.